1990'lı yıllar. Amerika'nın Pasifik Kuzeybatısı'nın kalbi Seattle'da bankalar eşi benzeri görülmemiş bir tehditle karşı karşıyaydı. Her soygunun arkasında adeta bir hayalet vardı. Kimliği belirsiz, her defasında bambaşka bir yüze sahip. Soğukkanlılığı ve akıl almaz profesyonelliğiyle bu gizemli adam çok geçmeden FBI'nin en çok arananlar listesinin tepesine yerleşecek ve suç tarihine Hollywood haydutu olarak geçecekti.
Görgü tanıklarına göre sakin ve hatta kibar tavrının ardında buz gibi bir tehdit gizliydi. Bu, FBI'ın tam 4 yıl boyunca peşinden koştuğu, elinde tek bir takma addan başka hiçbir şey olmayan bir adamı yakalama mücadelesinin hikayesi.
Her şey 25 Haziran 1992 günü başladı. Seattle için sıradan bir gündü, ta ki cüretkar bir banka soygunu bu sıradanlığı bir kabusa çevirene dek. Soyguncu arkasında neredeyse hiçbir iz bırakmamıştı. Güvenlik kamerası görüntüsü yok, parmak izi yok, hiçbir şey. Geriye sadece titizlikle silinmiş çalıntı bir kaçış arabası kalmıştı. Bu profesyonel bir hayaletin bıraktığı ilk izlerdi.
İlk vurgunundan yaklaşık 20 bin dolarla ayrılmıştı. Ama bu, para için yapılan sıradan bir soygun değildi. Bu, sadece bir başlangıçtı. Adeta yeteneklerini test ettiği bir prova.
Ve takip eden sadece 3 ay içinde 4 banka daha aynı yöntemle soyuldu. Her seferinde karşılarında farklı biri vardı. Bazen yaşlı bir adam, bazen bir iş insanı, bazen de bir inşaat işçisi. Görgü tanıklarının verdiği eşkaller birbiriyle o kadar çelişkiliydi ki polis birden fazla soyguncunun peşinde olduğundan neredeyse emindi. Oysa hepsi aynı kişiydi. Bir kılık değiştirme ustası.
6. soygununda ise cüretkarlığının zirvesine ulaştı. Tek bir seferde çeyrek milyon dolardan fazla parayla sırra kadem bastı. İşte o an bu davanın artık yerel bir sorun olmaktan çıkıp federal bir meseleye dönüştüğü andı. Soruşturmacılar soygunlar arasındaki bağlantıları kurmaya başladıkça ortak bir imza dikkatlerini çekti. O sakin, kibar ama bir o kadar da tehditkar ses tonu. Kurbanların üzerinde kurduğu mutlak psikolojik kontrol ve tabii ki en önemlisi her soygun için kullandığı o profesyonel, o teatral makyajlar. İşte bu titiz planlama ve adeta bir performansı andıran soygunlar ona FBI tarafından bir takma ad kazandıracaktı: Hollywood.
Dava büyüyüp federal bir boyut kazanınca FBI'ın Seattle ofisinden özel ajan Sean Johnson göreve atandı. Görevi bu hayaleti yakalamaktı. Ancak ajan Johnson'ın karşılaştığı durum kariyerinde gördüklerinin hiçbirine benzemiyordu. Elinde ne bir yüz, ne bir isim, ne de tutunabileceği somut bir delil vardı.
Tanık ifadeleri soruşturmayı daha da içinden çıkılmaz bir hale getiriyordu. Kimi tanıklar orta boylu, orta yapılı bir adamdan bahsederken, kimileri çok daha uzun boylu, tamamen farklı birini tarif ediyordu. Bu çelişkili ifadeler FBI'yi temel bir soruyla baş başa bıraktı.
Bir soygun çetesinin mi peşindeydiler, yoksa kılık değiştirmekte emsalsiz bir suçlunun mu?
Hollywood'un belki de en şaşırtıcı taktiği sabrıydı. Kasım 1992'deki 6. soygununun ardından bir yıldan uzun bir süre boyunca ortadan kayboldu. Tam soruşturmacılar onun ya pes ettiğini ya da şehri terk ettiğini düşünmeye başlamışken Kasım 1993'te aynı bankayı bir kez daha soyarak sahneye geri döndü. Bu uzun sessizlik dönemleri onun ne kadar öngörülemez ve tehlikeli olduğunun en net kanıtıydı.
1995 yılına gelindiğinde çalınan para 1 milyon doları geçmişti. FBI tek başına bu hayaleti yakalamakta zorlanıyordu. Bunun üzerine yerel ve federal birimlerin en iyi dedektiflerinden oluşan Puget Sound Şiddet Suçları Görev Gücü kuruldu. Artık tek bir hedefleri vardı: Hollywood'u ne pahasına olursa olsun sokaklardan temizlemek.
Görev gücü mevcut tüm kanıtları yeniden masaya yatırdı. Soygunların zamanlaması, soyguncunun olay yerindeki profesyonel tavırları ve kullandığı ekipmanlar. Her bir parça incelendikçe detektiflerin zihninde rahatsız edici bir teori şekillenmeye başladı.
Ve ipuçları birbiri ardına geliyordu. Kullandığı Glock 9 mm tabanca pek çok polis teşkilatının standart silahıydı. Silahını tutuş şekli sadece eğitimli polislere öğretilen tetik disiplini tekniğiyle birebir aynıydı. Soygunların polis vardiya değişim saatlerine denk gelmesi de bir tesadüf olamayacak kadar sık tekrarlanıyordu. Ve tüm bunlar en korkutucu ihtimali işaret ediyordu. Acaba Hollywood onlardan biri miydi? Bir polis memuru.
Görev gücünün tüm çabalarına rağmen Hollywood soygunlarına devam ediyordu. Soruşturmacıların üzerindeki baskı her geçen gün artarken strateji değiştirmeye karar verdiler. Çareyi halka gitmekte buldular. Hollywood'un yakalanmasını sağlayacak bilgi için konan ödül artırıldı ve medya aracılığıyla halktan yardım istendi. Artık çember daralmaya başlıyordu.
Bu sırada FBI'nin davranış analizi biriminden gelen bir profil, görev gücünün korkularını adeta teyit etti. Rapora göre aradıkları kişi narsist ve kontrol takıntılı bir yapıya sahipti. Ama rapordaki en önemli kısım bir uyarıydı. Bu şüpheli köşeye sıkıştırıldığında asla barışçıl bir şekilde teslim olmayacak, sonuna kadar savaşacaktı. Bu adam son derece tehlikeliydi.
Tarih 26 Kasım 1996, Şükran Günü'nden sadece bir gün önce. Polis telsizlerinden bir banka soygunu anonsu geçti. Verilen eşkal şüpheye yer bırakmıyordu. Bu Hollywood'tu. O sırada yakınlarda devriye gezen bir memur, camları buğulanmış şüpheli bir minibüsü fark etti. Memur araca yaklaştığı anda minibüs aniden hızlanarak kaçmaya başladı. Saniyeler içinde mahalle sokaklarında başlayan yüksek hızlı bir kovalamaca ölümcül bir silahlı çatışmaya dönüştü.
Nefes kesen kovalamaca minibüsün kontrolü kaybedip bir evin bahçesine savrulmasıyla sona erdi. Araçtan çıkan iki yaralı şüpheli polis tarafından derhal etkisiz hale getirildi ve gözaltına alındı. 4 yıllık kaçış sona ermiş gibiydi ama sadece gibiydi.
Ancak ortada ciddi bir sorun vardı. Detektifler minibüste üçüncü bir kişi daha olması gerektiğini biliyordu. Hollywood'un ta kendisi. Yakalanan şüphelilerden birine sordular. "Hollywood, sen misin?" Aldıkları cevap kısa ve netti. Hayır. Gecenin karanlığında aradıkları asıl hedef bir kez daha ellerinden kayıp gitmişti.
Yakalanan suç ortaklarından biri konuşmayı reddederek sessizliğe büründü. Fakat diğeri saatler süren yoğun bir sorgunun ardından sonunda çözüldü. Soruşturmacılar 4 yıldır peşinde koştukları o hayaletin gerçek ismini öğrenmek üzereydi.
Ve verdiği isim soruşturmayı yürüten herkese şoka uğrattı. Hollywood bir polis memuru değildi. O, Scott Scurlock'tı. Çevresindekiler onu karizmatik, sevilen, hatta yerel tiyatrolarda sahneye çıkan biri olarak tanıyordu. Olympia yakınlarında 20 dönümlük bir arazide kendine ait bir dünyası olan sıradan bir adam. Ya da öyle görünüyordu.
Hollywood takma adı artık tam olarak anlamını bulmuştu. Scurlock, soygunlarını bir her sahne performansı gibi görüyordu. Çiftliğinde yapılan aramada bu performansların sahne arkası ortaya çıktı. Profesyonel bir makyaj stüdyosu, düzinelerce peruk ve protez ve en şaşırtıcısı da çaldığı paralarla inşa ettirdiği 3 katlı devasa bir ağaç ev. Burası onun suç imparatorluğunun merkeziydi.
Ertesi gece FBI Scurlock'ın izini buldu ve saklandığı karavanı kuşattı. Saatler süren gergin bir bekleyiş başladı. Teslim ol çağrıları yanıtsız kalıyordu. Sonunda kaçacak hiçbir yeri kalmadığını anlayan Scott Scurlock, tıpkı profil uzmanının öngördüğü gibi teslim olmayı reddederek kendi hayatına son verdi.
Suç ortakları Mark Biggins ve Steve Myers mahkemede suçlarını itiraf ettiler ve her biri 21 yıl federal hapis cezasına çarptırıldı. Hollywood haydutunun kurduğu suç ağı böylece tamamen çökertilmiş oldu.
Yapılan operasyonlar sonucunda Scurlock'un 4 yıllık soygun serisi boyunca çaldığı 1,2 milyon doların önemli bir bölümü ele geçirildi. Kaçış için kullanılan minibüsten 1 milyon dolardan fazla nakit çıktı, çiftliğindeki aramalarda ise 23 bin dolar daha bulundu. Ancak çalınan paranın bir kısmı bugüne dek asla bulunamadı.
Sonunda FBI profil uzmanının o tüyler ürpertici uyarısı trajik bir şekilde doğrulanmış oldu. Bu adam sizinle savaşır, bu adam tehlikeli. Scott Scurlock hayatını bir performans gibi yaşamış ve son perdesini kendi trajedisiyle kapatmıştı. Yıllar boyunca bir maskenin ardına saklanan adamın hikayesi işte böyle sona erdi.